Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben de iyiyim. Bugün altı alemlik sınıflandırmanın dördüncüsünde mantarlar, funguslar, fungi alemindeyiz. Altı alemlik sınıflandırmada dört diyorum ama ökaryot canlılar düşünüldüğünde ikinci alemdeyiz arkadaşlar. Bakalım bu alemde bizi neler bekliyor? Önce dilerseniz bu alemdeki canlıların genel özelliklerini konuşalım. Bakın, ökaryotik hücrelerden oluşuyor bu alemdeki bütün canlılar. Tabii ökaryot hücrenin ne olduğunu artık tartışmayacağız. Zarlı organellerimiz var, çekirdeğimiz var. Maya mantarları hariç bu alemdeki canlıların tamamı çok hücrelidir. Aslında maya mantarları da küçümsenmeyecek kadar sayıları da fazla. Kitinden oluşan hücre duvarları var. Normalde hücre konusunda hücre duvarını oluşturan moleküler yapıyı ayrıca konuşmuştuk. Çocuklar asla aktif hareket edemezler. Bir yere bağlı yaşarlar. Silleri, kamçıları yok, yalancı ayakları yok, kasları yok. Doğal olarak yakın zamana kadar, yakın zaman dediğim bin dokuz yüz yetmişli yılların sonuna kadar mantarlar aslında bitkiler aleminin içindeydi, düşünebiliyor musunuz? Belki de bitkiler aleminin içinde olmalarının sebeplerinden birisidir aktif hareket edememek. Belki büyük oranda toprağa bağlı yaşamak. Belki hücre duvarlarının varlığı. Ancak çocuklar bakın farklılıklar başladı. Depo besinleri, tabii yağı herkes depo ediyor ama glikojen, öğretmenim glikojen insanların, hayvanların yedek besin maddesi değil miydi? Haklısınız arkadaşlar, glikojen aynı zamanda mantarların da bazı bakterilerin de hayvanlarla birlikte yedek besin maddesi. Bakın yavaş yavaş bitkilerden ayrılıyor. Plastit bulundurmazlar. Doğal olarak e, plastit bulundurmazın içinde kloroplast bulundurmaz da var. Öyleyse fotosentez yapma şansları yok. E, fotosentez yapamayan bu organizmalar kemosentez de yapamadığına göre asla mantarların içerisinde ototrof bir örnek bulamazsınız. Zaten arkadaşlar bu glikojenden, plastit bulundurmamasından, tamamının heterotrof beslenmesinden dolayı, belki çeper yapısının da farklılığından dolayı bugün mantarlar bitkilerden farklı bir alemin içerisine konulmuş. Hatta glikojen, plastit bulundurmama ve heterotrof beslenme onları hayvanlara yaklaştırıyor.
Heterotrofturlar. Çoğu saprofittir, çürükçüldür çocuklar. Hatta inanılmaz önemi var mantarların. Ancak içlerinde parazit olan formlar da var. Ha, bu ikisinin dışında başka canlılarla ortak yaşayan, mutualist yaşayan örnekler de var. Ki mutualizmi konuşacağız çocuklar. Çok hücreli olmalarına karşın, gerçi hepsi değil ama dokulaşma, organlaşma ve sistemleşme maalesef yok. Tamam spor oluşturabiliyor çocuklar. Sporla eşeysiz çoğalabiliyor. Ama içlerinden bazı gruplar tomurcuklanmayla da eşeysiz çoğalabiliyor. Özellikle bira mayasının üremesinde göreceksiniz. Ancak çocuklar eşeyli üreme de var. Yani eşeyli üreme ve eşeysiz üremenin birlikte olmasının geçmiş derslerimizde metagenez diye tanımlandığını hatırlayın. Çocuklar, mantarların sınıflandırılması. Biz bir üniversite öğrencisi değiliz. Ha, üniversiteye hazırlık yapıyoruz. Bir lise öğrencisiyiz. Şu kadarını bilmemiz yeterlidir. Mantarları üç büyük grupta inceleyebiliriz. Maya mantarları, küf mantarları ve şapkalı mantarlar olmak üzere. Malum maya mantarları bir hücreli, tomurcuklanmayla ürediklerini biraz önce gördük. Ama inanılmaz ekonomik değerleri var. Niye? Bugün çocuklar alkol yapımında biz bunlardan yararlanıyoruz. Annelerimizin hamurunun kabarmasındaki biraz sonra örneklerinden bahsedeceğim. Bunlardan yararlanıyoruz. Küf mantarları çok hücreli, hifli yapıda. Hif biraz sonra konuşacağız. Ekmeğinizin yukarıda şekilde görüyorsunuz küflenmesi. Bazen peyniriniz küfleniyor, limonunuz, bir meyveniz küfleniyor ya da salçanız küfleniyor çocuklar. Küf olarak bilindikleri için zaten bu ismi verdik. E, çürükçül beslenirler, saprofit beslenirler ama içlerinde parazit olup hastalık yapan, hatta insanlarda hastalık yapan türleri de var. Şapkalı mantarlara neden bu ismin verildiğini biliyoruz. Görüntüye bakar mısınız? Aslında ciddi bir albenisi var ama çok büyük bir ihtimalle zehirli çocuklar. Çok hücreliler, hifli, hiflerin birleşmesiyle misellerin nasıl oluştuğunu biraz sonra göstereceğim size. Zehirli türleri var. Zehirsiz olanlarının inanılmaz besin değeri var çocuklar. Ve tabii ki çoğu mantarda olduğu gibi bunlar da çürükçül ve saprofit besleniyor. Bakın çocuklar, burada çok hücreli bir mantarın e, vücut yapısını görmektesiniz. Bir hücreli mantarları neden ayırdım? E, bir hücreli, bir hücreli. Ona yapacak bir şey yok. Çok hücreli mantarlar hif ve misellerden meydana gelir. Hif ne demektir? Aslında hifin gerçek şeklini görüyorsunuz imleci takip ederseniz. Mikroskobik gerçek bir görüntüdür bu. Böyle tren kompartmanı misali arka arkaya sıralanmış hücrelerin oluşturduğu ipliksi yapıdır hifler.
Peki öğretmenim misel ne? Aslında misel hiflerin gelişmiş, dallanmış ve bir araya gelmiş halidir. Bakın burada hifli bir yapı görmektesiniz. Basit mantarlar, küf mantarları genelde hifli yapıya sahiptir. Şurada ise gelişmiş şapkalı mantarı görmektesiniz. Hiflerin nasıl dallandığını görebiliyor musunuz? Ve hiflerin bir araya toplanarak hif grubunu oluşturduğunu, işte bu hif grubunun adıdır misel. Şöyle hayal edin çocuklar, bir hanımın saçı, saç teli, bir tek saç teli hiftir. Ama çok sayıda saçı bir araya getirip bir örgü haline getirirseniz işte o da miseldir çocuklar. Mantarların üremesinden biraz bahsetmek istiyorum çocuklar size. Tamamının eşeysiz çoğaldığını, tamamının spor oluşturduğunu duymuştunuz. Ancak tomurcuklanmayla eşeysiz üreyenler de var demiştim size. Ama eşeyli üreme de var. Tabii ki metagenez aklımıza geliyor. Çocuklar, tomurcuklanma sadece maya mantarlarında görülüyor. Bildiğimiz bira mayası. Bakın bu gerçek bir resimdir. Bu da bir çizimdir. Şu imlecin olduğu çıkıntıya bakar mısınız? O muhtemelen tomurcuğun meydana geleceği çıkıntı ya da şurası bakın çocuklar. İşte şurada o çıkıntıyı görebiliyorsunuz. Çıkıntının zamanla büyüdüğünü ve hücre bölünmesi sonrasında oradan koptuğunu gördünüz çocuklar. Bu çıkıntının adıdır tomurcuk. Aslında var ya, şu tomurcuk denilen şey de büyüklük olarak diğer hücreye eşit olsaydı bu olayın adı tomurcuklanma değil bölünme olacaktı. Ama simetrik değil, bakın daha küçük bir çıkıntıdan bahsediyorum. Ha şurada gerçek bir tomurcuklanmanın gerçek görüntüsünü, resmini görüyorsunuz arkadaşlar. Ata hücreyi ve ondan tomurcuklanmayla meydana gelmiş yeni hücreyi ve şurada da tomurcuklanma sonucu meydana gelmiş e, mantar bira mayası grubunu görmektesiniz. Çocuklar, spor oluşturmak mantarların tamamının ortak özelliğidir. Sporlar güçlü kuvvetli hücrelerdir, dirençli dayanıklı hücrelerdir. İddia ediyorum şu anda odanızda, sizin bulunduğunuz yerde sayısız mantar sporu var. Öğretmenim nereden biliyorsun? İsterseniz bir ekmeği bırakın orada bir yerde. Bak bırakılmış halini görüyorsunuz. Ve bir süre sonra bakın yeşilimsi böyle grimsi küfler meydana gelmiş. Bu bir çizim çocuklar. Şu anda imlecin üzerinde olduğu bir çizim. Şu ise gerçek bir resim. Hifleri görüyorsunuz. Spor keseleri şu koyu renkli çocuklar. Şurada spor kesesinin çizim halini görüyorsunuz ve spor kesesi patlamış, etrafa saçılmış binlerce spor.
İşte çocuklar bu dirençli hücreler şu anda etrafta var. Ve uzun ömürlüler. Neyi bekliyorlar? Uygun bir ortam. Ve uygun ortam ne olacak? Sizin ekmeği orada bir yerde unutmanız. Bakın orada unuttuğunuz an spor ekmeğinizin üzerinde tıpkı bir tohumun çimlenmesi gibi çimlenecek. Sonra çoğalmaya bir koloni ve sonrası çocuklar işte şu görüntü ortaya çıkacak. Sporlar nasıl oluşur? Sporların oluşması iki farklı şekilde olur. Eğer sporları oluşturacak yapı diploid ise sporlar mayoz bölünme sonucu oluşuyorlar. Hayır, sporları oluşturacak yapı N kromozomluysa sporlar mitoz bölünmeyle oluşur. Bak şunu bana sorabilirsiniz, öğretmenim mayoz bölünmeyle biz üreme hücreleri oluşur diye biliyoruz. Demek ki çocuklar eksik biliyoruz. E, mayoz bölünme sonucunda birçok organizmada üreme hücreleri oluşurken, sperm gibi, yumurta gibi hücreler oluşurken, mantarlarda hatta bitkilerde mayoz bölünmenin üreme hücrelerini, sperm ve yumurtayı değil, sporları oluşturmayı hedeflediğini ilerleyen yıllarda göreceksiniz çocuklar. Burada bir şapkalı mantarın hayat döngüsü var. Hayatı nereden başlatalım? Şuradan bakın, sporlar en kromozomlu. Nasıl oluşmuşlar? E işte biraz evvel duydunuz. Diploid ise bu yapı. Şurada bakın sporların oluşacağı şapka var. E, sonrasında mayoz ve sonrasında mitoz, haploid ise mitozda tabii. Ve sporlar uygun bir ortam bulup çimlenmiş hifleri meydana getirmişler. Hifler gelişip dallanarak miselyumları, miselleri meydana getirmiş ve o da bildiğiniz şapkalı mantarı meydana getirmiş. İşte bu hayat döngüsü çocuklar. Şimdi gelin mantarların önemini biraz konuşalım. Aslında çocuklar mantarların dünya için, biyosfer için, hayat için inanılmaz önemi var. Ama ben ilk önemlerini bitkiler için önemlerinden başlatmak istiyorum. Şu benim hemen resmimin yanında gördüğünüz şey bir bitkinin kökü. Şu. Sakın ha şu kökün etrafındaki şu çıkıntıları, uzantıları görüyor musunuz? Onları sakın kökün parçası zannetmeyin. Onlar, bak burada yazıyor hif, yani mantar uzantıları onlar. Sanki çorap misali bitkinin kökü mantarlardan oluşan bir kıyafet giymiş gibi. İşte çocuklar gelişmiş bitkilerin köklerinin etrafında mantarlarla yaptığı bu birlikteliğin adıdır mikoriza. İsmini belki şimdiye kadar duymamış olabilirsiniz ama bundan sonra çok duyacaksınız arkadaşlar. Mikoriza mantarlarla gelişmiş bitkilerin sanki birlikteliğidir, bir mutualizmdir. Mutualizm nedir? Karşılıklı faydadır. Bakın karşılıklı faydada mantar bitkiden ne istiyor? Bitkiye diyor ki bak bitki, Sen fotosentetiksin, bana fotosentezde yaptığın organik besinlerden ver. Öğretmen biraz evvel anlatmıştı. Mantarlar genelde çürükçüldür, yani ölüleri ayrıştırırlar. E sen ölü değilsin, senin ölmeni de bekleyemem. Onun için bana fotosentezde yaptığın organik besinlerden biraz ver. Bak, bunların karşılığında ben sana ne vereceğim? Bir, bitkinin büyümesini hızlandıracağım diyor. Sana besin elementleri ve su alımında kolaylık sağlayacağım. Sen benim sayemde artık gübre kullanmaya daha az ihtiyaç hissedeceksin ve daha erken çimlenecek, daha erken büyüyeceksin. Patojenlere, hastalık yapıcılara karşı dirençli olacaksın. Kuraklık stresine karşı, susuzluk, sıcak, soğuk stresine karşı ben seni koruyacağım, direncini artıracağım. Eğer yaşadığın çevre kirlenmişse ben yine bu olumsuz çevrenin olumsuz etkilerinden seni koruyacağım. E daha ne istiyorsun? Bakın çocuklar, şu alttaki resme bakar mısınız? Ne görüyorsunuz burada? Burada hangisinde mikoriza var? Evet. Şunda değil mi? Evet, mikoriza olmayan bitki. Gerçi bütün gelişmiş bitkilerde aşağı yukarı mikoriza kavramı var ama belki izole edilmiş ve deney yapılmıştır. Ve sonuçta da mikorizanın etkisini görmektesiniz. Çocuklar, çok sık üniversite sınavlarında mikoriza birkaç senedir sorgulanıyor ama en çok sorgulanan sorulardan birisidir likendir. Hem bir ekoloji sorusu olarak karşımıza çıkabilir, hem bir mantar sorusu olarak. Bugün likenler sanki mantarların bir grubu olarak da kabul edilmektedir. Ama liken çocuklar tek başına bir canlı değildir. Nedir liken? Bir mantarla bir, işte gördüğünüz hifli küf mantarı bu. Mantarla bir alg. Bu alg protista aleminde gördüğünüz yeşil alg olabilir. Ya da e, fotosentetik bakterilerden aklınızda kalan siyanobakteriler, yani mavi yeşil algler olabilir çocuklar. Şurada alttaki resme, şu soldaki resme bakar mısınız? Bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Şehirlerin dışında, yaylalarda, kırda, taşların, ağaçların üzerinde mutlaka görmüşsünüzdür. Çocuklar, likenler aynı zamanda indikatördür. Temizliğin göstergesidir. Liken gördüğünüz yerde çevre temizliği var, çevre kirliliği yoktur diye indikatör gösterge tür demektir. Bakın burada ne görüyorsunuz? E, mantar hiflerini görüyorsunuz ve içeride sanki bu mantar hifleri tarafından koruma altına alınmış alg hücrelerini görmektesiniz. Çocuklar, bu birliktelikte e, mantar ve alg arasında bakın karşılıklı bir alışveriş var ve fayda var. Alg mantara ne diyor biliyor musun? Alg neydi çocuklar? Su yosun. Bak diyor, benim bütün akrabalarım suda yaşıyor ama ben suda değilim. Ben bir ağacın, bir taşın üzerindeyim. Su ve minerale ihtiyacım var. Mantar, alge, su ve mineral ikram ediyor.
Karşılığında da mantar alge diyor ki ben çürükçülüm aslında. Ölülerle beslenirim, ölüleri ayrıştırırım ama senin ölmeni bekleyemem arkadaş. Onun için bana fotosentezde yaptığın glikoz gibi organik maddeleri vermeni istiyorum. Böylece mantar, alge, inorganik madde, alg mantara organik besin vererek karşılıklı fayda esasıyla bir mutualizm örneği olarak hayatlarını sürdürüyor. Ama bu birlikteliğin devam edebilmesi için çocuklar bir olmazsa olmazımız daha var. O da birliktelik için, organik besin üretmesi için çocuklar. Bakın mantarların ekonomik önemlerinden bahsetmiştim size. Özellikle maya mantarları alkol yapımında, ekmek yapımında. İşte alkolden bahsediyoruz. Yine ekmekten bahsediyoruz çocuklar. Bugün ekonomik değeri fazlasıyla yüksektir. Bira mayası fakültatiftir çocuklar. Fakültatif ne demektir? Oksijen bulursa oksijenli solunum yapar. Hayır bulamazsa oksijensiz solunum, yani fermentasyon yapar daha doğrusu. İşte çocuklar annenizin hamur yoğurduktan sonra ve onu mayalayıp tabii ki mayayla birlikte yoğuruyor. Etrafını böyle tamamen hava geçirmeyecek şekilde kapatmasının sebebi biraz da oksijensiz bırakmak için çocuklar. Bir süre sonra annenizin yoğurduğu hamur neden bu kadar kabarıyor? Kocaman karbondioksit odaları, gaz odaları nasıl oluşuyor odalar? Malum e, bira mayasının, maya mantarının fermentasyonu sırasında oluşan karbondioksitten dolayı. Aynı zamanda mayalar bol miktarda B vitamini içerdiği için mayalanmış ekmeği tüketirseniz, yani bu şekilde pişmiş ekmeği tükettiğinizde biraz daha vitamin değeri artmış olacaktır. Çocuklar yine antibiyotik yapımında mantarlardan yararlanılıyor. Alexander Fleming, doğru, haklısınız, ismini o vermiş. Gerçi tesadüfen bulmuş ama Alexander Fleming'e kadar eski Türkler yaraların iyileşebilmesi için küflenmiş peynir sürermiş çocuklar yaraların üzerine. E, söylenti bu ya, Kanuni askerlerine küflenmiş peynir yediriyor. Niye? Antibiyotik hastalıklara karşı direnç olsun diye. Alexander Fleming çocuklar tesadüfen yaptığı çalışmalarda küflenmiş peynirin bakterileri öldürdüğünü keşfediyor. İşte o küfün adı Penicillium notatum çocuklar. Böylece penisilin denilen antibiyotik Alexander Fleming'in tarafından laboratuvar çalışmaları ispat ediliyor. Ama onun ölümünden sonra geliştirilerek tabii ki bu isim veriliyor çocuklar.
Evet, bana sorarsanız mantarlarla ilgili sizin karşınıza üniversite sınavlarında en çok çıkma ihtimali olan bu çocuklar, mantarlar ayrıştırıcıdır. Mantarlar tabiatın gönüllü çöpçüleridir çocuklar. Hepiniz köyde, kentte böyle etrafınızda ölmüş bir hayvan görmüşsünüzdür. Etrafa çok çirkin kokular yayar. Hep şunu söylersiniz içinizden, ya birisi şunu temizlese, işte belediyeden görevliler gelse temizlese, ama birkaç gün sonra gidin çocuklar, hayvan ölüsünün yerinde hiçbir şey kalmamıştır. Kim temizlemiştir? İşte tabiatın gönüllü çöpçüleri, yani saprofit, yani çürükçül organizmalar. Çocuklar, saprofit çürükçül organizmaların çoğu mantarlardır, mantarlar grubundadır. Zaten mantarların içerisinde çürükçül olmayanlar parazit olanlardır. Onun dışındaki bütün mantarların çürükçül olma özelliği var, saprofit olma özelliği var. Saprofit olduğunu duyduğumuz e, protista aleminde de işte cıvık mantarların bir kısmından bahsetmiştik. Ha, bakteriler çocuklar saprofitlerin bir diğer büyük grubunu oluşturur. Yani bütün saprofitler mantar değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Ne yapıyor biliyor musunuz saprofit mantarlar? Ölen her insanın, bitkinin, hayvanın üzerine önce zengin hücre dışı enzimlerini kusuyor, salgılıyor egzositozla. Ve sizi oluşturan büyük molekülleri önce monomerlerine hidroliz ediyor ve o monomerleri kendi hücrelerine alarak hızla enerjiye dönüştürerek inorganik maddeye ayrıştırıyor. İşte bu armutlar şu anda organik görünebilirler. İşlem bittiğinde inorganik maddeye dönüştürülerek madde döngülerine geri kazandırılıyor. Madde döngülerinde çocuklar ki onuncu sınıf konusudur. Orada bu konu tekrar karşımıza çıkacak. Devam ediyorum çocuklar. Mantarların olumsuz etkilerine geldik. Öğretmenim, mantarın olumsuz etkisi mi olur? Evet. Yersiniz zehirli mantarı, zehirlenip ölürsünüz, geri dönüşü yok çocuklar. Dikkatli olmanız gerekiyor. Ben ondan bahsetmeyeceğim ama bugün ekonomimize çok ağır darbeler vuran bir olumsuzluğundan bahsediyorum. Şu anda imleç kimi işaret ediyor? Aflatoksin, alfa toksin değil, aflatoksin çocuklar. Bazı küf mantarlarının ürettiği bir atık maddedir. Hani siz nasıl idrarınızda atık maddeleri oluşturup atıyorsanız, küf mantarları da aflatoksin üretirler. Ve çocuklar, bu aflatoksin besinlerle sizin vücudunuza girdiği takdirde karaciğerde kanser oluşumuna neden oluyor. Bu bilimsel olarak ispatlanmış.
Seneler önce hatırlıyorum, bizim tonlarca fındığımız Almanya'dan geri gönderildi çocuklar gümrükten. Neden? Aflatoksin tespit edildi. Ve o aflatoksin tabii ki o insanlar tarafından tüketilseydi muhtemelen önemli sayıda karaciğer kanseriyle karşılaşacaklardı. Bakın burada küflenmiş mısırı görmektesiniz. Ha, o küflenmiş fındıklar sonrasında ne oldu onu sormayın. Çocuklar, bazı mantarların hastalık yapabilme özelliği var. Hepinizin hayatında bu görüntü mutlaka bir ara oluşmuştur. İşte pamukçuk dediğimiz, pamukçuk aslında masum bir hastalık çocuklar. Bazı solunum yolları problemi ortaya da çıkabiliyor, çıkartabiliyor. Aspergillus mesela diye bir mantar, küf mantarı var çocuklar. Bunun dışında birçok mantar savunma sisteminizin zayıfladığında sizde bir takım hastalıklara neden olabiliyor. Çocuklar, ben konumuzun finalinde size mantarlarla ilgili birkaç tane soru sormak istiyorum. Ha, birlikte çözelim isterseniz. Bakın birinci sorumuz neymiş? Bir öğretmen gerçek mantarlar ünitesini işledikten sonra, öğretmen ben oluyorum, konuyla ilgili öğrenilen anahtar kelimeleri yukarıya yazmış. Bakın kaç tane yazmış? sekiz on altı tane yazmış. Bu anahtar kelimelerden kaç tanesi, bak tehlikeli bir soru çocuklar bu, gerçek mantarlarla ilgili değildir. Bak yine tehlike, olumsuz. İşte bakıyorum. Şu kalemimizi şuradan bir alalım. Kitin gerçek mantarlarla ilgili midir? Evet, ilgili. Aflatoksin, kitin gerçek mantarların hücre çeperinde çocuklar. Aflatoksin bazı küf mantarların ürettiği toksik bir madde. Etil alkol, evet, maya mantarların ürettiği bir madde. Kloroplast. Hiçbir gerçek mantarda çocuklar kloroplast yok. Hif mantarların vücut yapısını oluşturuyor. Evet. Spor mantarların üreme aracı. Evet. Mayoz bölünme bazı mantarların çocuklar diploid mantarların spor oluşturmak için kullandığı bölünme. Fotosentez, aa, hiçbir mantar fotosentez yapamıyor çocuklar. Devam ediyorum. Fotosentez yapamıyorsanız ototrof olma şansınız yok. İşte yakaladım. Aa, sil ve kamçı. Çocuklar hiçbir mantar aktif hareket edemiyor. Sil yok, kamçı yok, yalancı ayak yok. Evet, bunu da yakaladık. Miseller, gelişmiş mantarların çocuklar hiflerin bir araya gelmesiyle oluşan yapısıydı. Nişasta. Aa, bunu da yakaladım. Niye? Çünkü e, Bitkilerden mantarları bitkilerden ayıran önemli özelliklerden birisi de depo polisakkaritlerinin glikojen olması, nişasta değil, nişasta bitkiler. Tomurcuklanma, evet, bazı maya mantarlarının çocuklar tomurcuklandığını görmüştük. Çürükçül, evet, mantarların çoğunun çürükçül olduğunu, parazit bir bölümünün parazit olduğunu, glikojen, mantarların depo polisakkaritlerinin glikojen olduğunu görmüştük. Ben kaç tane saydım? bir, iki, üç, dört, beş. Bu durumda çocuklar doğru cevabımızın ne olması gerekiyor? beş, on, A beşmiş, evet doğru yapmışız. Bir sonraki soruya geçtik çocuklar. Bu soruda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi tüm gerçek mantarlar için ortak bir özelliktir? Bakın şu tüm kelimesi tehlikelidir. Niye? Tehlikeden ziyade önemli olan o, onu vurguluyor. Ona dikkat çekmeniz gerekiyor. Mesela hifli bir yapıya sahip olmak mantarların tamamının özelliği değildir. Çünkü bir hücreli mantarlar, e bir hücreli hif değil, hif çok hücreden meydana geliyor. Tomurcuklanmayla çoğalmak mantarlarda var ama tüm mantarların özelliği değildir. E, maya mantarlarının özelliğidir. Mayoz bölünmeyle spor oluşturmak diploid olanlarında, bazılarında mitozda spor oluşuyor. Bakın tüm gerçek mantarların özelliği değildir. Çürükçül beslenmek, haklısınız, akla getiriyor ama bazı mantarlar çocuklar, parazit, bazı mantarlar mutualist. Ama bana göre, benim fikrim bu, siz de ne düşünürsünüz bilmiyorum. Heterotrof beslenmek, bakalım o muymuş? Evet, heterotrof beslenmek mantarların tamamının ortak özelliği çocuklar. Ha, bir sorumuz daha varmış. Aşağıdakilerden hangisi gerçek mantarlarla ilgili doğru bir bilgi değildir? Yine olumsuz bir soru çocuklar. Sadece bir hücreden oluşan türleri var. Doğru mu yanlış mı? Evet. Bir hücreden oluşan türleri var. Çok hücreden oluşan türleri var. Hücre dışına sindirim enzimi salgılayamayan türleri var. Çocuklar, belki şu anda bilgimiz bunun için tam yetmeyebilir ama bu parazitliği tanımlıyor. Saprofitler hücre dışına çok güçlü sindirim enzimleri salgılarken parazitler hücre dışına sindirim enzimi salgılayamadıkları ve büyük molekülleri sindiremedikleri için monomerle beslenmek zorundadır. Bunu da başka bir canlıda bulurlar. Bu da doğru bir yaklaşım bana göre. Başka alemlerdeki canlılarla karşılıklı fayda esasına dayanan birlik, karşılıklı fayda, mutualizm biraz evvel konuştuk çocuklar. Bence doğrudur. Başka alemlerdeki canlılara zarar verecek birlikler, yani parazitlik, evet. Atmosfer için oksijen üreten Çocuklar, atmosfer için oksijen üretmek bana hemen fotosentezi çağrıştırıyor. Size de muhtemelen bunu çağrıştırıyor. Mantarlar aleminde fotosentetik bir tür var mı? Bakalım var mıymış? Ha, yokmuş. Arkadaşlar, bugün mantarlar alemini konuştuk birlikte ve bu alemi tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde ise artık bitkiler alemini konuşacağız. İşte o dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.